Herkese iyi akşamlar. Değerli YouTube takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün de size yine çok farklı kuşlarınızın, uçum kuşlarınızın enerjisini aktaracak e, müthiş bir e, ürün tanıtacağım size. Yine e, Sky ilaçlarının Elektromix dediğimiz ürünü, ne işe yaradığını, içeriğini de size teker teker anlatacağım değerli dostlarım. Nerede kullanılması gerektiğini, nasıl kullanılması gerektiğini de söyleyeceğim bu ürünümüzün. Tabii bundan önce e, şunu söyleyeyim, yine kanalıma abone olmayı, e, çevrenizdeki insanlara abone yapmayı unutmayalım. Like atıp, beğeni yapıp, yorum yapmayı da asla unutmayalım. Çok değerli dostlar, hepinize teşekkür ederim. Yine hayırlı Ramazanlar herkese. Sevgili dostlarım, Elektromix ne işe yarar? E, dün içinde çok güzel yorumlar aldım. Ayrıca onun için çok teşekkür ederim. Tricomix, Elektromix. Bundan sonra birkaç ürünü daha var. Yavaş yavaş. Hatta ürün yelpazesi çok geniş. Hepsine yavaş yavaş gideceğim için arkadaşlar. E, şu aralar herkes kuş uçurmaya başladılar. Havalar e, stabil hale geldi. Ve bu da çok güzel. E, stabil haldeyken de havalar biliyorsunuz e, kuşların uçumu yoğunlaşıyor hepimizde. Yoğunlaştığı anda da arkadaşlar tabii ki ben e, kuş uçurma olayım nasıl ya da nasıl yapıyorum, nasıl olduğunu soracak olursanız şu şekilde yapıyorum. E, kuşlar biraz ince tüyünü attıktan sonra arkadaşlar uçurmaya özen gösteriyorum. Neden derseniz daha güçlü oluyorlar, daha kaliteli oluyorlar. Yoksa biliyorsunuz e, kuşlar tüy zamanındayken hadi uçurma hevesimiz e, çok yüksek olduğu için şöyle yapıyoruz. Devamlı kuşları kovalıyoruz. Kovaladığımız için de kuşların otomatikman enerjisi düşüyor. Enerjisi düştüğü için de e, takviye yapmamız gerekiyor. Ben o arada Elektromix'i kullanıyorum. Elektromix'i arkadaşlar e, bir litreye bir pipet boşaltıyorum. Normalde aslında iki tane boşaltıyorum ama e, bunu bir tane boşaltıyorum. Neden bir tane boşaltıyorum? Biraz daha hızlı etkileşim yapsın diye. Çünkü su kaybını ve kuşun enerjisi kaybolduğunda uçum esnasında performans kuşlarında otomatikman e, ön plana çıkartıyor Elektromix. Elektromix'i haftada bir mutlaka uçan kuşlarınıza uygulayabilirsiniz. E, eke kuşlarınıza da uygulayabilirsiniz. E, işlevleri çok güçlü olduğunu fark edeceksiniz. Mesela kuşunuz yirmi dakika uçuyorsa Elektromix'ten sonra arkadaşlar iddia ediyorum kırk dakikaya ve otuz dakika arasında, yani otuz beş dakika civarlarında uçar ve uçum performansını değiştirir. Elektromix'i üç yıldır düzenli olarak bütün kuşlarıma kullanıyorum ve uçum performansı gerçekten artıyor. Bu sene sadece değerli YouTube takipçilerim biliyorsunuz, bütün kuşlarımda şu problemi yaşıyorum. Şahin atmaca kerkenez olayını yaşıyorum. Bugün de herhalde bir tane aldı. Tahminimce göremedim. Buluttalardı. Bir tanesini de kovaladı, ileriye düşürdü. Onu alamayınca diğerini gitti aldı. Uçum performansı bu dönemlerde artıyor. Uçurduğum yerinde biliyorsunuz biraz e, yırtıcı kuşların fazla olduğu bir bölge. Artık bunu da kanıtlı bir şekilde diğer videolarımda seyretmişsinizdir mutlaka. E, hatta bugün benimle beraber e, çok değerli Romeo geldi, kuşu aradı sabah ama bulamadık. O da kuşların dostudur çünkü çok sever kuşları.
Ama dediğim gibi e, bulamadık kuşları ve gelmediler. Ve dediğim gibi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Elektromix'i şöyle bir göstereyim yakından. Elektromix'in en büyük özelliği de şu arkadaşlar. E, kışın da mesela kuşlara enerji versin diye uçmasına gerek yok. Bu şekildeyken de uyguluyorum ben. Ama yazın su kaybı ve enerji kaybı ve sıcaklardan tüy kalitesi değiştiği için kuşların Elektromix çok çok işe yarıyor değerli dostlarım. Hepinize şiddetle ama şiddetle tavsiye ederim. Ve kullandığınızdaki gerçekleri ve kullandığınızdaki gücü ve ne kadar kaliteli bir ürün olduğunu hepiniz çok fark edip anlayacaksınız. Yani ben biliyorum ki zaten çoğu insan bunu biliyordur. Ben bilmeyen, yeni başlayan arkadaşlar için gerçekten böyle değerli şeyleri ee, tanıtıyorum. Elektromix'in bir de doğal yapılışı var arkadaşlar. Bir videoda onun için ayıracağım. Doğalını da kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Öncelikle bunu niye gösteriyorum? Çünkü gerçekten Elektromix kullanılan insanlar için çok kaliteli, çok düzenli ve geriye dönük bir yatırım kuşta. Yani kuşun performans düzeyini artırıyor. <coughs> Mesela ee, dün Tricomix'i tanıtmıştım biliyor musunuz? Ondan önce Ornimix'i tanıtmıştım. Ornimix üst solunum yolları için arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ama ee, Tricomix dediğim gibi e, arkadaşlar e, mantar kursak yapıtı içindi. Ama e, Elektromix e, uçum ve su kaybı enerji için. Yani bunları teker teker söylüyorum. Kullandığınız aradaki farkı anlarsınız. Pigeon İksir'i tanıtmıştım. Pigeon İksir'i de öyle arkadaşlar. Uçan kuşlarınıza damlatabilirsiniz. Yani bu şekilde verdiğinizde aradaki sistem ve kalite gücünü çok farklı e, kulvarlarda enerjisinin değiştiğini hissedersiniz bu ürünlerin. Önce ne yaptık? Üst solunum yollarını temizledik arkadaşlar. Sonra ne yaptık? Mantarı yok ettik. Şimdi Elektromix'i verdik. Daha sonra da arkadaşlar Coximix e, uygulayacağız kuşlarımıza. Ve o da bir dahaki e, videomuzda olacak. E, onu da göreceksiniz. Onu da tanıtımını yapacağım. Şimdiden söylüyorum. Ve bunun gibi bir sürü bu şekilde kullandığınız haftalık periyodik düzenli ürünler var. Yani bunları düzenli kullandığınızda ne kadar sistemik, ne kadar kaliteli olduğunu anlarsınız. Hatta Mucize diye bir şey gösterdim böyle. Ya da İksir diye çok kaliteli bir ürün gösterdim size. E, Magic Mix diye biliyorsunuz diğer videolarımda. Ona ayrıyeten bir parantez bir video çekeceğim onun için. Yani bu ürünlerin hepsinden çok çok değerli bir ürün. Onu sadece bir kaba tabirle tanıtmıştım sizlere. O ürün de gerçekten çok farklı, çok kaliteli ve bazası çok yüksek bir ürün. Onu kullandığınızda mesela uçan kuşunuza indikten sonra bir damla. Ondan sonra baktığınızda e, farklı bir kulvarda, farklı bir boyutta olduğunu hepiniz göreceksiniz. Ve e, Magic Mix'in en büyük özelliği üç gün boyunca kullanırsanız eğer e, kuşlarınıza, hani kırıldı kuş bir yerde köşede büzüştürüyor. Eğer böyle bir kuşa kullanırsanız arkadaşlar üç gün sonra yine bana teşekkür edersiniz değerli YouTube takipçilerim. Hep söylüyorum, ben sizi değerli şeylerle e, değerlendiriyorum. Nasıl değerli şeylerle arkadaşlar? Bu ürünleri sizlere tanıtıyorum ki kuşlarınızın sağlığı tavan olursa, kuşlarınızın sağlığının tavan olması ve bir gerçek var, e, uçumu da çok değiştirir. Biz performans kuşu bakıyoruz çünkü profesyonel performans kuşları besliyoruz. Bu ürünleri de bugüne kadar hangi dostuma, hangi abime, hangi kardeşime bahsettiysem YouTube'dan önce ve çok kaliteli bir halde kullandıkları için herkes bu ürünün değerini ve kalitesini ve ölçümünü çok iyi biliyor. Ben de bu ürünleri o yüzden sizlere tanıtıyorum. Bununla ilgili hatta bugün çok sevdiğim bir arkadaşım dedi ki abi ne zaman canlı yayınlara başlayacaksın YouTube'da? Evet arkadaşlar, canlı yayınlara böyle yaz ayında düşünmüyorum. Çünkü YouTube'da şöyle bir şey var gördüğüm kadarıyla. Herkes akşamları oturuyor. Ben de kışın akşamları bir saat, bir buçuk saat, belki iki saat sizlerle özel bir kuş, köşe yapmayı düşünüyorum. Onun bir hazırlığı var bende şimdi. O köşede böyle Allah izin verirse önümde kuşlar, tanıtacağım ilaçlar, nasıl kullanmam gerektiğimiz ve o arada kuş hakkında bilgi, sohbet alışverişimiz olacak. Teker teker soruları alıp cevaplayacağım. Tabii ki bu da tahminimce kış aylarında on beş binleri buluruz diye düşünüyorum takipçi olarak. Belki daha fazla olur. Siz değerli takipçilerimin takipçi arkadaşlarını bizlere takip ettirdiğinde biliyorum ki daha mükemmel olacak bu. Bunu neden istiyorum arkadaşlar? Bu bilgiler daha çok yayılsın. Görüyorum, çok hoşuma gidiyor bu da. Ee, benim paylaştığım şeyleri kendi aralarında tartışıp uyguladım. Çok iyi oldu. Serdar Yurttaş'a teşekkür ederim deyip arkasına da elli altmış tane yorum geliyor. Ya evet süper. Serdar Yurttaş bu konuda iyi diyorsunuz. Benim de çok hoşuma gidiyor. Ben çünkü e, size ilk önce dediğim gibi iyi ürünleri nasıl kullanılması gerektiğini anlatıyorum arkadaşlar. Sizler de zaten bu konuda süpersiniz. Ve ikinci bir özelliğini söyleyeyim mesela. Bu anlatmış olduğum şeyin ne diye soracak olursanız değerli dostlarım. E, uçum tabii ki. Ben uçumu sizden çok istiyorum. İnanın hepinizden çok uçumu istiyorum. Neden diye yine bunu bana soracak olursanız benim için de uçum çok önemli değerli YouTube takipçilerim. E, ben de performans kuşu bakıyorum ve gerçekten çok seviyorum. Ama gel gelelim arkadaşlar. Atmaca müsaade etmiyor ama herhalde artık biraz doğaya çekilecekler. Birkaç tane uçuruyorum. İyi. Bugün de biraz kovaladı bizi. Herhalde o an saatine biz rast geldik. İnanın e, uçum performans videolarında yakın süre içerisinde size e, çok kaliteli bir şekilde atacağım. Demiştim hatırlıyorsanız size yakında Allah nasip ederse e, videolar gelecek uçumla ilgili diye bahsetmiştim. Onun dışında iç ve dış paraziti oldunuz arkadaşlar. E, parazit ilacının küçükleri olduğu için onları almanızı istemiyorum. E, bu büyük boyunu göstereceğim. Büyük boyunuzu çevrenizde on kuşçu birleştirip alırsınız. Çok uyguna gelecek. E, bunu çoğunuz da kullanıyorsunuz. Enseden bir damla, kuyruk altından bir damla, kuyruk üstünden bir damla. Ondan sonra üç ay boyunca kesinlikle dış parazit olmuyor. İç parazit için de bu ürünün yine Levamix diye anlatım yaptığım bir ürünü var. Onun da nasıl kullanılması gerektiğini, çünkü kurt ilacını çoğu insanlar çok yanlış kullanıyor. O deyimde onu anlatacağım o zaman. Tekrardan dönelim Elektromix'e. Elektromix'i şöyle yakından çekelim. Bunu da arkadaşlar görsün. Değerli YouTube takipçilerim. Çünkü neden diyeceksiniz değerli dostlarım. Gerçekten bunu kullandığınızda yine biliyorum ki yorumlara bana bu şekilde teşekkür edeceksiniz. Ben dün e, mantar için bir ürün tanıtmıştım biliyorsunuz yine bu gruptan. O tanıtmış olduğum ürünün üzerine eczane kanalından da bir sürü ürünler söylemişsiniz. Evet, hepsi kullanılıyor ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Antibiyotik tarzı ürünleri kullandığımızda Bakın ben Flagy'yi hatırlıyorsanız Flagy de bir antibiyotik. Ve ben Flagy'yi çok az yavruyken üçte birini ya da dörtte birini verin diyorum. Bir daha vermeyin diyorum arkadaşlar. Flagi çünkü içerideki o mantar olayını kurutuyor. Ondan sonra bu ürünlerle takviyelediğinizde, dünkü kullandığımız Tricomix'te ben size bunu iki haftada bir, üç haftada bir, ayda bir, hatta iki ayda bir yapabilirsiniz. En kötü ihtimalle. Çünkü o kursaktaki bazı şeyleri giderdiğini anlatmıştım. Bu da onun gibi bir şey. Yani e, eczane kanalındakiler, ama eczane kanalındakilerin bir özelliğini söyleyeyim. Ya yumurtalıklarına kuşun zarar veriyor arkadaşlar. Ya e, arkadaşların böbreklerine zarar veriyor ya da kuşun ciğerine zarar veriyor. Yani mutlaka bir yerden çıkartıyor. Yani insanoğlunda da böyledir. Antibiyotik çok kullanma derler. Çünkü mutlaka bir taraftan zarar verdiğini söylerler. Bu da hepimizi ister istemez otomatikmen üzdüğü için ben bu konuda biraz daha dikkatli olmamızı tavsiye ederim. Evet, şimdi yine bir kuşlarımız var. Onları da gösterelim. Biraz da kuş gösterelim. Hep beni gördünüz bugün akşam. Biraz da kuşlardan, tabii kuşlar arkamda ama bir de bu kanalımızı görmenizi isterim. İnşallah bunları da uçuracağız. Burası da bizim arkadaşlar hayaletlerle radara yakalanmayanlar var bir tane burada. Radara yakalanmayanlardan çıkan bir tane hayaletlerden var. Bir tane de mavi boncuklu susamlı diye adlandırdığımız, dumanlı diye adlandırdığımız kuşlarımız var. Onlar da çok güzel yavru vermişler. Yavruyu da bir gösterelim bakalım. İnşallah nasip olursa uçuracağız. Hep beraber seyredeceğiz. Pire gibi bu da maşallah. Böyle çok değişik bir gök vermiş. Tanelerin akışları çok güzel çünkü. Gördüğünüz gibi. Kanatları da tam benim istediğim kıvamda. Şöyle tuttuğumda şu şekilde içe dönük ve fırfırlı çok güzel kanatları. Bu kanatlarda kanat sesini daha tiz ve daha güzel veriyor. Platin bir ses çıkıyor. İnşallah bunlar yarın bir gün uçuma çıkacak. Ayağını da boncuklamışız arkadaşlar. Radara yakalanmayan ve hayaletleri ya da başka bir kuşu kırdığımda boncuk kullanıyorum. Neden bunları kullanıyorum? Çünkü bunlar daha süratli, daha tempolu, daha böyle ee, atımlı oynuyorlar. O da hoşuma gidiyor. Bunlardan geçen sene iki tane uçurdum. Çok güzeldi. Bir tanesi çok sevdiğim bir değerli dostuma gitti damızlık olarak. Bir tanesi de bizim burada. Ekeline inşallah uçuracağım. Uçurmayacaktım. Eke kuş kalmayınca uçuracağım. Bu da öyle arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gidiyor. Bu da güçlü, kuvvetli dönecek bir kuş arkadaşlar. Çok eminim. Yine bunda da öyle. Kırdığımız için. Yani anne babaya taktığım boncuk tarzındaki boncuklardan yaptırdım. Bayağı bir kalabalık yaptırdım onlardan. Onları takıyorum. Allah nasip ederse bu kuşumuz da uçacak. Bu da çok güçlü, çok taklalı olacak belli.
Allah nasip ederse hep beraber seyredeceğiz. Değerli YouTube takipçilerim, yine sizi güzel bir takviye ile tanıştırdığıma inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp beni izliyorsunuz, yorum atıp like yapıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Ee, kanalımıza destek olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinize devam ederseniz çok sevinirim. Bu kanal hepinizin ve bu kanalda paylaşmış olduğum her şey hepimizin. Ee, orada görmüş olduğunuz şeyleri sizler için uğraşıp yapıyorum. İnanın. Sizler de e, bunları farklı kulvarlarda, Facebook, Instagram, TikTok'larda paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü sosyal medyanın gücünü hepiniz çok biliyorsunuz. Yine hepinizden destek istiyorum. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Kanalı bizim unutmayalım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdiden hayırlı sahurlar. Sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.